Kemos Pompa Dünyası'ndan iyi günler. Bugün başka bir ürün yelpazemizle beraberiz. Görmüş olduğunuz pompalar dalgıç tipi pompalarımız su aktarımında kullanılır. Genelde kırsalda sulama amaçlı ve ev ihtiyaçlarında kullanılabilir. En küçük dalgıç pompamız 35 metre derinlikten su transferi yapabilir. Bu 35 metreden almış olduğu suyu yatay olarak da 50 metre olarak basabilir. 12 volt ve 24 voltta çalışma imkanı vardır. Bunlar kademe olarak büyüyorlar. Şurada görmüş olduğunuz diğer pompamızda 80 metre aşağıdan yukarı su vermektedir. 100 metre ve 120 litreye kadar pompalarımız bulunmaktadır. Voltajları da 12 volt, 24 volt, 48 volt ve 220 volt olmak üzere değişik ölçülerde, değişik voltajlarda pompalarımız bulunmaktadır. Bunlarla ilgili olarak daha detaylı ve ürünlerin daha fazlasını kemos.com.tr web adresimize bulabilir. Ürünlerimizin daha detaylı teknik bilgilerini oradan alabilirsiniz. Yine ürünlerimizi güvenli bir şekilde web sitemize satın alabilirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum.